Ben Metehan. Namı diğer Oğuzkağan. Milattan önce iki yüz otuz dört yılında şimdiki Moğolistan'da doğdum. Babam Büyük Hun İmparatoru Teoman, annem Umay Hatun'dur. Çocukluğumda üvey annem Yensi Hatun babamı kandırarak beni öldürtmek istedi. Babam da beni Yüeçilere esir olarak verdi. Bileğimin gücüyle Yüeçileri yendim ve milattan önce iki yüz dokuz yılında Hunların başına geçtim. Özel eğittiğim birliklerle Çin'i hakimiyetim altına aldım. Türk ordusunun temelini oluşturdum. Islıklı okları icat ettim. Askeriyeye onlu sistemini getirdim. Kurt kapanı ve hilal taktiğini Türklere öğrettim. Tunguzlar, Dongular ve Yüeçileri topraklarıma kattım. Çin'e yaptığım akınlar yüzünden Çinliler Çin Seddi'ni inşa ettiler. Türkler asimile olmasın diye çok çabaladım. Milattan önce yüz yetmiş dörtte elli yaşımda vefat ettim.